Teknolojiye tutkulu, yeniliklere meraklı ve geleceğe dair heyecan duyan herkese merhaba. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz dop dolu bir Tekno Hayat bölümüne daha hoş geldiniz. Tekno Hayat'ın bu haftaki bölümünde neler mi var? Hemen sizler için kısaca özetlemek istiyorum. Profesyonellere yönelik yeni bir akıllı telefonu inceliyoruz. Tasarımı, mühendisliği ve kamera performansıyla da dikkat çeken bu modeli İstanbul'un en güzel noktalarında sizler için test ediyoruz. Ardından çok yakında Türkiye'de önemli bir etkinlik düzenlenecek. Türkiye Innovation Week. Bu etkinlikte katılımcılar neler bulacak? Hep birlikte bunları keşfedeceğiz. Ve elbette teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeleri de göz atacağız. Her zamanki gibi sizler için dop dolu bir bölüm hazırladık. Ama önce geçen hafta teknoloji dünyasında çok önemli gelişmeler oldu. İsterseniz gelin bu gelişmelere kısa kısa bir göz atalım. Hiç elektro gitar çaldınız mı ya da çalan bir arkadaşınız oldu mu? Bu soruların yanıtlarına eğer evet diyorsanız işin sadece gitarla bitmediğini, amfisi, pedalı derken pek çok farklı ürünün gerektiğini de mutlaka görmüşsünüzdür. Dijitalleşen dünyada ise artık teknolojik amfiler var. Ve bu amfiler gitaristleri pek çok dertten kurtarıyor. Yeni nesil amfi modeli Lava Studio'da bunlardan biri. Üzerinde devasa bir ekranı bulunan model kırktan fazla efekt modeliyle geliyor. Yani gitaristler pedallar üzerinden istediği tonları ayarlamak yerine sadece birkaç dokunuşla işi çözebiliyor. Yapay zekadan da destek alan model eğitim videoları ve üzerinde çalabileceğiniz üç yüzden fazla parçasıyla geliyor. Bana soracak olursanız lambalı amfilerin ve sağlam distortion pedalların tadını vermez ama yine de bir denemek lazım. Oyun demek sadece iyi grafikler demek değil, aynı zamanda iyi de bir ses almak anlamına geliyor. PlayStation'dan ses alanına yeni bir model geldi. Pulse Elevate, oyuncular için özel olarak geliştirilen bir hoparlör modeli. Kablosuz çalışan hoparlör PlayStation beş, P C, Mac, PlayStation Portal ve akıllı telefonlarla uyumlu. Ultra düşük gecikmeli ses aktarımı için PlayStation Link desteği de sunuyor. Ayrıca entegre mikrofonları sayesinde sesli görüşmelere de imkan tanıyor. Modelde şarj edilebilir batarya da bulunuyor. Çift üniteden oluşan hoparlörde aynı zamanda ayrı bir subwoofer yer almıyor. Subwoofer da içine dahil. Siyah ve beyaz olmak üzere iki farklı renk seçeneğiyle gelen model gelecek yıl yani iki bin yirmi altıda satışa çıkacak. Oyun severlerin dikkatine diyelim.
Kameralar küçüldükçe ve daha kompakt hale geldikçe her anımızı kaydetmek istiyoruz. Kullanıcıların bu talebine yönelik yeni kameralar da geliştirmeye tabii ki devam ediyor. Bunun son örneklerinden biri D J I'dan geldi. Osmo Nano adındaki model şirketin geliştirdiği en küçük kamera modeli. Şapka üzerinde bile konumlandırılabilen ultra kompakt model sadece elli iki gram ağırlığında. Kamera bir bölü bir nokta üç sensörlü ve dört K çözünürlükte yüz yirmi F P S video çekebiliyor. Bu model için özel bir aparat da geliştirildi. Bu model kameranın altına takıldığında ekstra ekran ve batarya desteği de sağlıyor. Böylece dört K otuz F P S çekim süresi yüz yirmi beş dakikaya kadar uzatılabiliyor. Eğer tek başına kullanmak isterseniz cihaz elli beş dakika boyunca kayıt yapabiliyor. Suya dayanıklı gövdesiyle on metre derinliğe kadar kullanılabilen Osmo Nano'ya doğrudan iki farklı kablosuz mikrofon bağlanabiliyor ve tabii ki ses kaydı yapabiliyorsunuz. Bu yenilik de bizim dikkatimizi çekti ve sizlerle paylaşmak istedik. Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. Tekno Hayat tüm hızıyla devam ediyor. Tam da bu dönemlerde yeni nesil akıllı telefon modelleri bizlerle buluşuyor ve biz de bu modelleri ve bu modellerin hayatımıza neler katacaklarını sizlerle birlikte keşfediyoruz. Tekno Hayat izleyicileri bilirler. Geçen ayın başında, Eylül ayı başında sizlerle birlikte Apple'ın merkezine gitmiştik ve orada yeni iPhone modellerini sizlerle birlikte keşfetmiştik. İşte bu modeller Türkiye'ye gelmeye başladı ve elimde de şu anda iPhone on yedi Pro Max modeli yer alıyor. Biliyorsunuz iki farklı seçenekle aslında kullanıcılara sunuluyor. Bunlardan birisi Pro Max altı nokta dokuz inçlik ekrana sahip, yani bu modelden bahsediyorum. Ve bunun da ekranı küçük olan bir seçeneği var. O da altı nokta üç inçlik ekrana sahip olan Pro modeli. Şimdi bence tasarımdan başlayalım çünkü köklü tasarımda değişiklikler var. Acaba bu değişiklikler neler? Hemen hızlı bir şekilde bakalım. Öncelikli olarak bu kamera adası dediğimiz kısım biraz büyüdüğünü görüyoruz. Çünkü cihazın donanımı buraya taşınmış durumda. Dolayısıyla bu arka kısımdaki şu alanda tamamen bataryaya ayrılmış. Birazdan değineceğiz. Şarj ömründe önemli iyileştirmeler var. Onlara da detaylı bir şekilde değineceğiz. Kasadan bahsettik. Kasada özellikle öne çıkması gereken bence en önemli konulardan bir tanesi materyal ve mühendislik konusu. Bu modelde alüminyum artık bir kasa kullanılmaya başladı. Bir önceki modelde yani on altı Pro modellerinde titanyum bir kasa vardı.
Artık alüminyum yekpare C N C'de özel olarak işlenmiş bir kasadan bahsediyoruz. Yani o da şunu sağlıyor. Aslında cihazın daha rigid olarak İngilizceye çevirebileceğimiz daha sağlam ve sıkı bir şekilde tasarlanmasını sağlıyor. Bu yüzden önemli bir konu. Şimdi alüminyum kasa demek aslında ısı dağılımının daha dengeli olması demek. Dolayısıyla cihazın, modelin daha az ısınmasını sağlamak demek ki aslında bu işin arka planında da önemli bir teknoloji var. O da Vapor Chamber. Modelin içinde aslında bir kanal var. Bu kanalın içinde bir damla civarında bir su var. Model Pro bir model. İşlem yoğunluğuna göre tabii ki ısınması söz konusu olabiliyor. İşte ısınınca bu su buharı buharlaşmaya başlıyor. Buharlaşınca bu kanalın içinde dolaşmaya başlıyor. Dolayısıyla ısı transferini tamamen su üzerinden gerçekleştirerek aslında cihazın daha serin bir şekilde ve dolayısıyla daha performanslı bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Performanstan bahsetmişken performanstan devam edelim. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Öncelikli olarak yeni nesil bir çipe geçildi. O da A on dokuz Pro adındaki çip. Bu çip gerçekten hem C P U olarak hem de G P U olarak önceki modellere göre yüzde kırk daha fazla performans sağlıyor. Bu arada bu çipin aynısı iPhone Air'da da bulunuyor ama bu modelde bulunan çipin üzerinde G P U yani grafik işlemci bir çekirdek daha fazla. Bu da aslında hem yapay zeka işlemlerinin hem de aslında oyun gibi, video işleme gibi, fotoğraf işleme gibi pek çok farklı uygulamanın daha kolay gerçekleştirilmesini sağlıyor. Bu da yine öne çıkan özelliklerinden bir tanesi. Şimdi bataryadan devam edelim. Batarya kapasitesinin arttırıldığını sizlerle paylaşmıştık. Bu performansı da kendisini gösteriyor. iPhone on beş Pro Max'e göre üç saat daha fazla size bir şarj ömrü sunuyor. Ve aynı zamanda e, performans açısından baktığımızda otuz yedi saate kadar video izleyebiliyorsunuz. Yani yirmi dört saati düşünün, bir de otuz yedi saati düşünün. Gerçekten neredeyse bir buçuk gün boyunca video kesintisiz olarak izleyebiliyorsunuz. Peki hızlı şarj var mı? Evet, hızlı şarj var. yirmi dakikada yüzde elli şarj edebiliyorsunuz bu modeli. Şunu da söylemek istiyorum. Bu model iki farklı seçenekle kullanıcılara sunuluyor. Bir tanesi eSIM, diğeri fiziksel SIM. Bunu söylüyorum çünkü bu direkt olarak batarya kapasitesiyle ilgili. eSIM'in batarya kapasitesi daha fazla. Fiziksel SIM'de ise burada fiziksel bir giriş olduğu için aslında batarya alanından feragat edilmiş. Tabii şimdi şunu da merak ediyorsunuz. Acaba kamera performansı nasıl? Şimdi kamera performansı için biz de İstanbul'un güzel bir mekanına gidelim. Sizlerle birlikte fotoğraflar çekelim, videolar çekelim. Acaba kamera performansı nasıl ilerletilmiş? Hep birlikte sizlerle keşfedelim. Hemen yola çıkıyoruz.
Şimdi sizlerle birlikte İstanbul'un güzel tarihi mekanlarından birisine geldik. Şu anda Haliç tarafındayız ve iPhone on yedi Pro Max'in kameralarını hep birlikte deneyimleyeceğiz. Öncelikli olarak şunu söyleyeyim, teknik özelliklerden başlayalım. Üçlü bir yine kamera var. kırk sekiz megapiksel Fusion ana kamera, kırk sekiz megapiksel Fusion ultra geniş açı ve kırk sekiz megapiksel Fusion telefoto kamerası bulunuyor. Ama tabii ki üç kamera var gibi görünüyor ama arka planda aslında sekiz farklı odak uzunluğunu kullanabiliyorsunuz. Bunlar da şu şekilde: makro yapabiliyorsunuz bir, on üç milimetrelik geniş açı yapabiliyorsunuz iki, yirmi dört milimetrelik bir yine açınız var üç, yirmi sekiz milimetrelik başka bir açınız var dört, otuz beş milimetrelik başka bir açınız var beş, kırk sekiz milimetrelik başka bir açınız var yine o da, e, altı yaptı. Eğer, e, dört x zoom yaparsanız yüz milimetrelik bir odak uzunluğuna sahip oluyorsunuz. Eğer sekiz x yaparsanız o zaman da iki yüz milimetrelik bir odak uzunluğuna sahip oluyorsunuz ki gerçekten aslında cebinizde sekiz farklı sanki lensi taşıyormuş gibi kendinizi hissedebilirsiniz. Tabii ki bu da aslında çekimler açısından oldukça kullanıcılara kolaylık sunuyor. Şimdi biz de hem videoda hem de fotoğrafta bakalım bu bize nasıl yansıyor, onlara bakacağız. Kısa bir tur atacağız. Şurada görüyorsunuz zaten, e, metronun da geçtiği bir köprü var. O köprünün üstüne çıkarız. Güzel manzara eşliğinde fotoğraflar çekeriz, videolar çekeriz. Hemen turumuza devam edelim. Bu arada sekiz x yaptığınız zaman iki yüz milimetrelik bir odak uzunluğuna denk geliyor. Bu da şu anlama geliyor. Aslında elle çekilen görüntülerin acaba sarsılması problemi yaşatıyor mu? Kesinlikle yaşatmıyor. sekiz x'e iki yüz milimetre ile hemen karşıya bir yakınlaştırma yaptım ve aksiyon modunda, action modunda yürüyüş aldım. Hareket modunda yürüyüş aldım ve sonuca baktığım zaman sanki elimde bir gimbal varmış gibi oldukça sabit görüntüler bize sundu. Bu da benim dikkatimi çekti, size paylaşmak istedim. Biraz önce size sekiz farklı odak uzunluğuna sahip olduğundan bahsetmiştim. Burada da aslında güzel bir deneyimleme alanı var. Bakın hemen size göstermek istiyorum. Mesela şu anda geniş açıdayız. Şurada Topkapı Sarayı'na doğru yaklaşalım. yirmi dört milimetre, yirmi sekiz milimetre, otuz beş milimetre, iki x'te kırk sekiz milimetre, dört x'te yüz milimetre ve sekiz x'te gördüğünüz gibi, şöyle bir de fotoğraf da çekelim hatta, iki yüz milimetreye kadar olan bir odak uzunluğundan bahsediyoruz. Hem video çekimlerinde, fotoğraf çekimlerinde oldukça işinizi kolaylaştırıyor.
Tabii ki selfie olmadan olmaz. Bu modelde de on sekiz megapiksellik Center Stage özellikli bir ön kamera bulunuyor. Ve bu kamerada aslında akıllı özellikler var. Hemen onu size göstermek istiyorum. Kamerayı açıyoruz. Hemen selfie moduna geldik ve şimdi ben şu anda tek başımayım. Dolayısıyla kadraj dar. Dikey olarak bir kadraj var. Peki yanıma birisi gelirse, yani bir grup selfie'si çekecek olursak nasıl oluyor? Hemen ekibimizden Kemal arkadaşımızı ben çağırayım. Hemen Kemal girdi. Hop, gördüğünüz gibi açı bir anda genişledi. Kadraj bir anda genişledi ve bu, bu da aslında e, grup selfie'ler için gerçekten güzel bir özellik. Şöyle bir özellik daha var, hemen ondan da bahsetmem gerekiyor. O da geniş açı. O zaman ana sahneyi kapatıyor hemen kendisi ve geniş ve yatay olarak çekim yapabiliyorsunuz. yedi megapiksel biraz önce gösterdiğim o dikey ve ana sahne özellikli olan çekimlerde yapabiliyorsunuz. Yatay olarak da on sekiz megapiksellik çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Bu da gerçekten hayatı kolaylaştıran bir özellik olarak karşımıza çıktı. Sizlerle paylaşmak istedim. iPhone on yedi Pro Max'in özellikleri bu şekildeydi. Peki bu model kimler için? Adından da anlaşılabileceği gibi profesyoneller için. Yani profesyonel olarak fotoğraf çekiyorsanız, profesyonel olarak video çekiyorsanız veya video içerik üretiyorsanız işte bu modelin bu özelliklerini aslında kullanarak profesyonel hayatınıza katkılar sağlayabilirsiniz. Tabii şunu da söylemekte fayda var. Ben şimdi çok yüzeysel özelliklerini kullandım aslında bu modelin. Mesela ProRes RAW adında bir formatta da kayıt yapıyor. Yani şu anlama geliyor. Verisi yüksek video kayıtları yapabiliyor ki bu da bize şunu sağlıyor aslında. Daha büyük prodüksiyonel çalışmalarda bile bu modeli kullanabilirsiniz ve bunun da aslında pek çok farklı alanda Hollywood'da bile örneklerini görmeye başladık. Bunları söyledikten sonra artık yeni akıllı telefonlar, yeni teknolojiye sahip akıllı telefonlar elimize ulaştıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Tekno Hayat tüm hızıyla devam ediyor. Türkiye ihracat konusunda dünyada önemli bir yere sahip. İhracatın itici gücü ise inovasyon ve yeni nesil teknolojilerden geçiyor. Bu yenilikçi yaklaşımı daha geniş kitlelere duyurmak için Türkiye'de on iki yıldan beri önemli bir etkinlik düzenleniyor. Türkiye Innovation Week. Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından düzenlenen Türkiye Innovation Week bu yıl Tomorrow Now, yani gelecek şimdi temasıyla gerçekleştiriliyor. Yapay zekaya odaklanan etkinlik hem dünyanın hem de Türkiye'nin yüz yirmiden fazla önemli fikir önderine ev sahipliği yapacak. dokuz ile on bir Ekim tarihleri arasında Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenecek etkinlik öncesinde Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkan Vekili Kutlu Karavelioğlu ile bir araya geldik ve Türkiye Innovation Week hakkında detaylı bilgiler aldık.
Kutlu Bey merhaba, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Kutlu Bey, Türkiye Innovation Week'in bu yıl on ikincisini düzenliyorsunuz ve bu yılki temanız da Tomorrow Now. Neden böyle bir tema seçtiniz? Bu temanın biraz detaylarını anlatır mısınız bize?
Dünya o kadar hızlı dönüyor ki yarın artık varılacak bir yer olmaktan çıktı. Yarını bugün yaşıyoruz. Bugün aldığımız kararlarla şifreleri bugün de gizli. Geçmişin büyük verisiyle bugünü birleştirip yarının gideceği yeri tahmin etmeye çalışıyoruz. Bu önemli bir dönüşüm. Bunu hızlandıran araçlar ve teknolojileri insanlık artık üretiyor. Yapay zeka bu sebeple bu senenin omurgasında yer alan bir kavram oldu. İnovasyon haftası dediğimiz on ikincisini yapacağımız şey aslında dünya etkinlikler endüstrisi tarafından takibi alınan çok görkemli bir şov haline geldi. on yedi tane uluslararası ödülümüz var. Bunlardan geçen sene aldığımız üç altın ödül mesela içerik, organizasyon yönetimi ve deneyim tasarımı üzerinde. Biz istiyoruz ki katılımcılar dinleyen insanlar olmasınlar, oraya gelsinler, yer alsınlar, üretsinler, eleştirsinler, deneyimlesinler ve inovasyon dediğimiz şeyin bir parçası kolayca olunabileceğini görsünler. O onların hayatına, iş yaşantılarına sirayet edecektir. Bir büyük dönüşümün kıvılcımını bu şekilde başlatabiliriz diye düşünüyoruz.
Kutlu Bey, Türkiye gerçekten ihracatçı bir ülke ve siz de gerçekten önemli bir rol üstleniyorsunuz Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak. Türkiye Innovation Week'ten de aslında bunu çok fazlasıyla görüyoruz. Yapay zeka ve diğer yeni nesil teknolojiler ihracattaki bu gücümüzü sizce nasıl etkileyecek?
Yenilikçilik ve girişimcilik, Birleşmiş Milletler'in on yedi sürdürülebilir kalkınma amacı içine yazdığı, sivil toplum kuruluşlarına da bunlarla ilgilenmek görevi verdiği iki önemli kavram. Sürdürülebilir kalkınmanın sütunları. Biz tim olarak iki bin on ikiden beri bu mevhumlarla uğraşıyoruz. Birleşmiş Milletler iki bin on beşte bunu ilan etti. Dolayısıyla çok öncü, çok mükemmel bir vizyonumuz var. Tabii yenilikçi fikir bir değer zincirinin her tarafında çok kıymetli. Fikirden tasarıma, üretimden satış sonrası hizmetlere, bertarafa kadar sadeleştirebileceğimiz, verimini artırabileceğimiz büyük bir değer zinciri var iş yaşantısında. İnsan hayatında da böyle. Alışkanlıklarımız, zamanı kullanma biçimimiz, hep iyiyi aramamız, hiç yaptıklarımızla yetinmeyişimiz inovasyonun temel motivasyonu zaten. Sürekli bir devinim içinde olmak zorundayız. Biz Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak tabii sürdürülebilir kalkınmanın bu iki unsurunun ülkemiz için de çok önemli olduğunu biliyoruz. Özellikle katma değerli ihracat, ihracatın değerini artırmak, düşüncelerin değerini artırmak, üretimin değerini artırmak konusunda biz bunu gözlemliyoruz da, ölçebilecek parametrelerimiz var. Türkiye katma değeri yüksek ürünlerde, yüksek teknoloji ürünlerinde payını yavaş yavaş da olsa artırıyor. Şu anda orta yüksek teknolojide bir büyük hacmi var. Onu yükseğe taşımanın sıkıntılarını çekiyor Türkiye bugün.
Peki Kutlu Bey, bu yıl on ikincisini düzenlediğiniz Türkiye Innovation Week'te neleri göreceğiz?
E, kamusal fayda gözeten bir Etkinlik, İnovasyon Haftası. Adının hafta olması ve Türkiye olması. Türkiye bizim Türkiye İhracatçılar Meclisi'nden gelmiyor. Türkiye'nin büyük ekosisteminin orada buluşmasını remzeden bir isim. Davet bütün ekosisteme. Zaten bunların çoğu birlikte çalıştığımız alt ekosistemler. İnovasyon öyle, sürdürülebilirlik öyle, Ar Ge öyle, girişimcilik öyle. Orada buluşuyoruz. Bir resmi geçit. Bizimki bir vizyon laboratuvarına dönüşmüş vaziyette. Her zaman olduğu gibi çok geniş bir alanda, çok katmanlı bir şey. Yani ana sahne var. Oradaki paneller zaten çok seçkin konular ve stratejik konuların ele alındığı çok e, iyi bildiğimiz isimlerce e, tartışılacağı bir alan. İki tane yan sahnemiz var. İlk yan sahnede yirmiye yakın panelimiz var. E, orada bizim on dört tane e, girişimcilik, inovasyon e, programımızın dördünde senelik çalışmalar ödüllendiriliyor. Bazılarını bakanlarımızdan, bazılarını Cumhurbaşkanımızın elinden alıyor e, firmalar ve gençler. E, tabii atölyeler var, masterclasslar var. Bir kültürel, tabii bir dijital sanatla ilgili bir enstelasyon var. Çok büyük bir enstelasyon. Yani yirmi sanatçının yirmi beşe yakın eserinin orada, çoğu da deneyimlenebilen eserler. Yani interaktif eserler. Orada da bir dönüşüm oluyor tabii dijitalleşmeyle birlikte. Her şeyi birden biz sergilemeye, anlatmaya çalışıyoruz. Bir senenin çok çabuk geçtiğini düşünüyoruz ama birim zamanda üretilen teknoloji, bilgi o kadar hızlı ki biz bir üç günlük inovasyon haftası programını buna yet- yetmez hale geldi şu anda. Onun uzaması gerekecek.
Kutlu Bey, isterseniz izleyicilerimizi de buradan Türkiye Innovation Week'e davet edelim.
dokuz on bir Ekim tarihlerinde son yıllarda yaptığımız Haliç Kongre Merkezi'nde dediğim gibi kamusal tarafı güçlü, herkesin erişebileceği, kolayca girebileceği, kayıt olabileceği, her türlü alt etkinlikte pay alabileceği bir büyük şov. Herkesi bekliyoruz oraya.
Yeni nesil teknolojileri keşfetmeye Çin'den devam ediyoruz. Dünyanın en büyük köprüsü Çin'de açıldı. Büyük Kanyon Köprüsü akıllı halat sistemi ve düşük maliyetiyle üzerine dikkatleri çekiyor.
Çin'de Huajiang Büyük Kanyon Köprüsü dünyanın en yüksek köprüsü olarak geçtiğimiz hafta resmen trafiğe açıldı. Köprü aynı zamanda dağlık arazideki en uzun açıklıklı çelik kafes girişli asma köprü olarak tarihe geçti. Köprü ülkenin mega altyapı projelerinde bir başka atılımı da temsil ediyor.
İnşaatı sırasında mühendisler köprünün uzun vadeli güvenliği ve dayanıklılığını sağlamak için çeşitli yenilikler uyguladı. Köprünün ana halatlarına gömülü olan akıllı halat sistemi bunlardan sadece biri. Ana halatlar asma köprülerin can damarı olarak adlandırılıyor ve bu sistem sayesinde basınç, sıcaklık ve nem gerçek zamanlı olarak izlenebiliyor. Proje ekibinden Li Jing, her ana halat iki yüz on yedi tel demetten oluşuyor ve her demette doksan bir çelik tel bulunuyor. Akıllı halat bu çelik tellerin içine gömülü. Toplamda iki ana halatın içinde üç akıllı halat yerleştirildi bilgisini verdi. Otomatik akıllı halat sistemi nem seviyeleri yükseldiğinde nem gidericileri de devreye alıyor. Bu sayede korozyon riski azalıyor ve halatların ömrü uzuyor. Köprünün sinir sistemi işlevini teller üstlenirken dev beton ankraj blokları sağlam ayakları oluşturuyor. Betonun önemli bir malzemesi olan uçucu külün eksikliğini aşmak için inşaat ekibi yerel olarak temin edilen dolomit taş tozunu yenilikçi bir şekilde ikame malzeme olarak kullandı. Bu yöntem yüz altmış bin metreküp betonun kalitesini garanti etmekle kalmadı, aynı zamanda maliyeti yaklaşık beş milyon yuan yani yaklaşık yedi yüz bin Amerikan doları düşürmüş oldu.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir Tekno Hayat bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Eğer sorularınız varsa bize sosyal medya üzerinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Tekno Hayat bölümlerini kaçırırsanız ya da yeniden izlemek isterseniz o zaman sizleri Tekno Hayat'ın YouTube kanalına mutlaka bekliyoruz. Önümüzdeki hafta yeni nesil teknolojilerle karşınızda olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.